Merhabalar, Rabia Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yağ çekmeyen kabartma tozlu balon pişiler yapıyoruz. Öncelikle yoğurma kabımıza bir su bardağı ılık sütümüzü, bir tatlı kaşığı tuzumuzu ve bir paket kabartma tozumuzu ekliyoruz. Tüm malzemeyi güzelce karıştırıyoruz. Tuzumuzu ve kabartma tozumuzu eritiyoruz güzelce. Tamamen eriyip açıldığını, çözüldüğüne emin olduktan sonra üzerine unumu ekleyeceğim. Öncelikle bir su bardağı un ekliyorum. Kontrollü bir şekilde ekliyorum. Toplam iki buçuk su bardağı un kullandım. İlk bardağımı ekledim. Kaşık yardımıyla iyice karıştırıyorum. İkinci su bardağını döküyorum. Güzelce karıştırıyorum. Daha sonra kaşığımı temizleyeceğim ve elimle yoğurmaya devam edeceğim. Hamuru güzelce temizledim. Kaşığımı kaldırıyorum. Hamuru şimdi toparlayacağım. Yumuşak kıvamlı bir hamur elde edeceğim. Hamurumu yoğuruyorum. Belki hamuru size az görünebilir ama o kadar bereketli oldu ki. Unu lütfen dikkatli bir şekilde dökün. Bakın cıvıklığına. Kalan unumu da ekledim ve hamuru güzelce toparlıyorum şimdi. Son eklediğim un yarım su bardağından biraz daha azdı. Daha sonra açarken ve toparlarken tekrar kullanacağım. Bakın şöyle kıvamını göstereyim. Yoğurmaya devam ediyorum. Hamuru çok sert olmayacak, çok da cıvık olmayacak. Kıvamını görebiliyorsunuz. Tüm hamuru güzelce yoğuruyorum iyice. Şöyle bakın kıvamına, ele yapışmayan yumuşak kıvamlı. Hamurumu iki beze şeklinde bölüyorum ve hamur açma matında açıyorum. Merdane yardımıyla. İnce bir hamur olacak. Ben burada hamurumu açarken tavada yağımı kızdırıyorum. Yağımızın kızgın olması gerekiyor çünkü.
Hamurumu ince bir şekilde açtım. Şöyle inceliğini de göstereyim size. Ve bir rulet yardımıyla kare şekilde kesiyorum. Önce kare kare yaptım. Daha sonra yuvarlak yaptım. Her iki şekilde de deneyebilirsiniz. Ruletle güzelce kestim. Ve kızgın yağın içine attım. Yağın kesinlikle kızgın olması gerekiyor. Zaten göreceksiniz balon gibi şişmeye başlıyorlar. Kenarları pembeleştikten sonra çevirmeye başlıyoruz. Çıtır çıtır balon pişiler o kadar güzel oldu ki. Her hafta sonu evde kahvaltıda çocuklarım benden istiyor. Seve seve de yapıyorum. Kesinlikle sizin de tarif defterinizde olacak bir tarif. Balon pişiler. Şöyle göstereyim. Yuvarlak olanları da yaptım. Onları da kızarttım. Bunlar tamamen balon görüntüsünde oluyor. Şekli tamamen sizin isteğinize bağlı. Çocuklar nasıl severse öyle yaparsınız. Nasıl şiştiğini görebiliyorsunuz. Kenarları kızardı ve çeviriyorum. O kadar balon oldular ki çevirmekte zorlanıyorum. Sadece dört malzemeden güzel tarifimi kesinlikle denemelisiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.